Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte önce endeksimizi, sonra takip listemizdeki hisseleri ve halka arzları inceleyeceğiz. Endeksimizde şu an için yatay bir hareket devam ediyor. Bulunduğu bölgede tutunmaya devam ederse yukarı yönlü hareketleri görebiliriz. Fakat bizim için alt bölgede 9273 seviyesi kritik bir önem arz ediyor. Daha önce geçilmekte zorlandığı direnç görevi görmesi muhtemel bir bölge olacak. Hatta birazcık daha düzeltmek gerekirse 350'ye kadar çıkar ben en düşük seviyesini almak istiyorum. Boşluğa kadar gelen o bölgeye kadar almak istedim. Endeksimizin durumu şu an için bu. Bizi endeksimiz bu süreçte ne kadar alakadar edecek emin değilim. Fakat her zaman dediğim gibi şu an için yan tahtalarda fırsatlar fazla. Bu fırsatları elimizden geldiğince değerlendirmek, kademeli alımlar yapmak da bize kalmış. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Atakey patates'de bir düşen kırılımı gördük ve düşeni test etti ve tekrar kendini yukarı doğru atmak istedi. Fakat bu bölgede de aslında bir düşen yapısı var. Bu bölgeyi de tekrar kırması gerekiyor. Çünkü burada da düşen bir yapı oluşturmuş oldu. Yeterince hızlı bir yükseliş, para girişi olmadı. 52.40 TL'sinin 40 kuruş bölgesinin aşılması da gerekiyor. Daha sert hareketler için Kale Seramik'e bakacak olursak Kale Seramik'te derinleşen düşüşler devam ediyor. Özellikle 40 TL'nin altında Kale Seramik'te 30 TL'leri konuşmaya başlama ihtimalim var. Yatırım tavsiyesi değildir. Şu an yatırımcısı değilim. Kendim bende vardı. Ben bu kağıtta kol kestim arkadaşlar. Bunu sizlere böyle söyleyebilirim. Zedur Enerji içinde bence bulunduğu yapıda ufak tefek bozulmalara doğru gidiyor gibi gözükebilir. Fakat 9.46 bölgesinde kendini korursa o bölgedeki yapacağı hareketlere göre Zedur Enerji'de kısa vadeli tekrardan alımlar yapmak ve 12 lirada satışlar yapmak için takipte olduğum hisselerden bir tanesi. Akfen yenilenebilir enerjiye bayağı bir süredir bakmıyorduk. Bu süreçte diğer enerjiler düşerken yükselen enerjilerden oldu. Şu şekilde aslında burada bir yükselen yapıyı hızlı bir şekilde görebiliyoruz. İlla buraya temas etmek isteyecektir. Bu temas bölgesi bu süreçte yukarı aşağı gider gelir ve illa burada bir temasını görürüz ve muhtemelen bu temas 18 ve 17.92 bölgesine kadar geri çekilen bir temas söz konusu olabilir. Arzum vardı arkadaşlar. Arzumda güzel bir yapı gördüm aslında ve bu yapıdan ötürü de Arzumda maliyetlenmek istedim. Burada düşeni test etmek için 53 TL'ye kadar şu şekilde göstermek istiyorum. Şuradan gelen yükselişini şu bölgede onayını almak için içeri doğru denerse 53 TL'den birazcık riskli olabilir ama kısa stoplu ben Arzum'da bir alım gerçekleştirdim. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendini bunun içine atarsa da Arzum'da gerçekten 70 TL'ye kadar 65 pardon. Bence o kadar gitmeyecektir. 65 TL'ye kadar bir yapı bizi bekliyor olabilir. Şu şekilde göstermek istiyorum aslında sizlere. Bu bölgeden içeri kendini atarsa tekrardan 70 ve 66-67 bölgeleri kritik önem arz etmektedir. Sayas iyice ucuzlamaya devam ediyor aslında. 47-48 TL bölgeleri kritik bölgeler olacak ve bu bölgelerden Sayas'ta artık dönüşler ben kendi açımdan bekliyorum. Enerjisi güzel hareketler yapıyor. 0.618 noktasından nokta atışı bir dönüş gerçekleştirmiş. Çok güzel şekilde çizdiğimiz kutulara uyuyor. Birazcık daha güçlü çalışıyor destek direnç seviyeleri bu hisselerde, gördüğünüz gibi daha hacimli hisseler olduğu için çok aşırı sert hareketler yapmıyorlar. Astor'da 73 TL 30 kuruş seviyeleri görüldü ve dediğimiz nokta olan dip noktası olarak belirlediğimiz o bölge 68 67-90 bölgelerine doğru Astor çekilmeye devam ediyor. Astor'da 50 TL gelir mi emin değilim fakat Astor'un buradan dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani maksimumda yeni bir bölgede aslında işaretlemek istiyorum buradan. Şu şekilde 57.90'a da bir tane daha çekelim. 58 TL. Aynen arkadaşlar 58 TL. Yani artık 58 TL'nin altına salarsa Astor'da, yani bilmiyorum arkadaşlar, hiç hoş yapılar bizi beklemiyor. İlla buralardan bir yerlerden dönecektir. Fakat şu an için kademeli maliyetlenmek en mantıklısı oluyor hisselerimiz için, borsadaki hisselerimiz için. Katılım güzel haberler yaymıştı. Banka açma haberleri vesaire vesaire. Fakat şurada bulunduğu yapıda istenilen yükselişi tam göstermedi. Dipten alanlar faydalandı fakat şimdi geri çekilme görüyoruz. Bu geri çekilme 43 TL'ye kadar gerçekleşebilir. 43 TL'de tekrardan kendini yukarı atmak isteyebilir ve bu sefer tekrar 50 TL'lerin o bölgelerden geçilmesi ve ondan sonra tekrardan yükseliş hareketlerinin başlaması görülebilir. Çünkü katılım evdeki sert hareketler görüyorsunuz ne kadar fazla oluyor. Ben zannetmiyorum daha altına gelsin. Katılım ev illa bir yerden dönüşünü gösterecek ve güzel fiyatlara daha stabil 60, 70, 80 TL'lerde birazcık daha stabil hareketler yapacağını düşünüyorum. Orta vadede ama çok riskli bir hissedir. Yatırım tavsiyesi asla ve asla değildir. Bunun yanında GRT Türk çok güzel yükselişler gösterdi. Grain Tarım Türk'te şu an için pek şey değilim arkadaşlar. Ben yeterince hedefine geldi. Ben daha önce hedef verdiğim zaman da söylemiştim 100 TL hedefim olduğunu. Bu hedef de gerçekleşti. Türk Hava Yolları'na bakacak olursak şu an için çok sert hareketler yapıyor. Aslında burada kırmızı göstermiş, yalnız yeşildi. Ama kritik bir bölgede Türk Hava Yolları düştüğü için bile şu an tekrardan şey yapmış olabilir. Türk Hava Yolları'nda bile endeksle birlikte, endeksin aşağı gelmesiyle birlikte 240 bantlarına kadar bir düşüş görebiliriz hep birlikte. O da ne olur? Şuradaki gelen yükseliş trendine bir temas etmek isteyebilir bu süreçte. Bu teması gerçekleştirirse muhtemelen Türk Hava Yolları'nın yukarı aşağı yukarı aşağı biz 250 ve size nasıl diyeyim daha gerçekçi 270 TL arasında bir düşüş Türk Hava Yolları'nda görebiliriz. Bunlar imkansız değil. Piyasalarımızda böyle şeyler oluyor. Katmerciler nokta atışı dediğimiz o bölgeye geldi aslında. Bu bölgede katmerciler tutunamazsa aşağıya doğru gideceğini düşünüyorum.
Çünkü benim de planım buydu. Bu bölgeden yukarı gitmesiydi. Bir rally başlatacak olursa bu hareketleri yapması şart. Europower'da gelmez dediğimiz her yere geldi. Zaten halka arz fiyatı 43 TL'ydi. Şu an onun iki katına geldi. Ve burada da bizi 78-70 karşılıyor artık. Şu şekilde göstermek istiyorum. En son rally'e başlamadan önceki bölgesi ve onun üstünde bizi takip eden bir bölge var mı? Tavan bozduğu bölge 85-65. İlk tavan bozduğu bölge. Bu bölgeler takip edilecek şekilde Europower'ın muhtemelen bu alanda yatay hareketler yapmasını bekliyorum. Daha derin, daha sert aşağı yönlü hareketler görür müyüz emin değilim. Fakat o da maksimum bize Europower için şu şekilde göstermek istiyorum. 60 TL dibine götürüyor. Zaten şunu da göstermek istiyorum ki bu hareketleri biz Taten'de, İzener'de vesaire çok hızlı şekilde gördük ve bu hisseleri şu an yedire yedire görüyoruz. Birazcık hoş değil tabii ki. Çünkü bu hisseleri yukarıdan maliyetlenen insanlar %60, %70 veyahut o bölgelere gelince %80'e kadar zararlar edecek. Hiç hoş değil. Bu yüzden kademeli alımların önemini önemli vurgulamaya devam ediyoruz. Smart Güneş Enerjisi aynı şekilde ucuzlamaya inatla devam ediyor enerji sektöründeki diğer hisselerden olduğu gibi. 29-30 TL bölgeleri artık imkansız demek istemiyorum. Çünkü öyle bir sürece giriyoruz. Kayseri Şeker'de ise sonunda bir dip tepkisi aldı diyeceğim bir bölgeye geldi. Artık buralardan tepki alıp destek bulup yoluna yukarı yönlü devam edip 35 TL'ye kadar Kayseri Şeker'de bir yükseliş bekliyorum. Bu yükseliş de gelmezse Kayseri Şeker için de muhtemelen bu süreçteki çalkantılı hareketler vesaire 17.47 toplandığı bölge ve zaten o bölgeye gelmiş. Burada ikinci bir aslında sert gidip düştüğü bölge olan şu tam şöyle göstereyim 21 20 TL. Kayseri Şeker'in 20 TL üstünde tutunması lazım. Alta boşluk bence. Ben öyle düşünmekteyim. İlla bir yerden dönecekti. Burası olmayabilir hala. Çünkü en son bu hareketi yaptığında gene aşağıya doğru düştü. TL bazlı bakarsak 36'dan 23'e düştü. Buradan da zaten bir 5-6 lira daha düşerse 17 TL'ye geliyor. Gene aynı hızda bir düşüş söz konusu oluyor. Tamamen düşeni kırmadığı için bu hissede tehlike hala devam etmekte. Fakat geri alım programında açıkladığı için uzun vadede orta vadede birazcık da olsa kademeli şekilde değerlendirmek isteyenler değerlendirmelerini yapabilirler. Birikim Varlık. Birikim Varlık yatay hareketine devam ediyor. Yukarı aşağı katılım ev gibi bir bölgede gidip geliyor. Fakat birikim varlıkta dediğimiz o bölge 45.90-46 TL bölgesinde çok altında olmaması lazım ki 40 TL'leri 41 TL'leri çok konuşmayalım. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Çünkü bu hisseler hala düşenini kırmadı. Yukarı aşağı şeklinde aşağıya doğru gelmeye devam ediyorlar. Tınaztepe vardı arkadaşlar bu maymun çiçeği meselesinden sonra Enerji, sağlık sektörü de hareket buldu. Tınaztepe zaten öncesinde bulmuştu. Çok istediğimiz çok güzel hareketlenen bölgelerden yukarı yönlü hareketine başladı. Şu an için fiyatı bu şekilde, grafiği bu şekilde yukarı aşağı şeklinde ben bu alanı takip ederek muhtemelen 60'lardan alım fırsatı da verecek şekilde kendini ilk başta 77-78 TL'lere kadar atacak olarak görmekteyim. Bunun yanında Alves kablonun da bulunduğu bölgeden tutunmasıyla birlikte şurada artık bir tam anlamıyla düşeni kırdım hareketi bekliyoruz. Alves'ten düşeni kırdım hareketi bekliyoruz. Bu hareketten sonra Alves'te çok rahat, ben şunu söyleyeyim, 75 ve 104 TL'ye kadar Alves'te sağlam bir hareket söz konusu olacaktır. Hareket demişken hareket içinde geldiğimiz şu bölgede hareket gene kapaveri geldi hareketten. Kapanışı böyle yapmıştı. Muhtemelen bu kapanıştan ötürü kaplı bir açılışla kendini 100 TL'nin üstüne atamaz zaten fiyat 89'larda. Düşüş beklemiyorum. Olursa da düşüşü 85 TL'de yavaş yavaş 80 TL'ye kadar inen bir hareket göreceğiz. Bu bölgelerde hareketin tekrardan alım fırsatı verirse kırılımını bekleyip alışlarımızı yapabiliriz. Yatırım tavsiyesi değildir. Yazılım hisselerinde de aslında aşağı yönlü tekrar bir hareket başladı. Bir para çıkışı söz konusu, bir bezdirme söz konusu. 0.25 noktası VBT yazılım birazcık önem arz ediyor. Edata Teknoloji'ye Bank of America girmişti. Geçen günlerde yukarı aşağı bir hareket gördük. Çok sert yükselişler yok. Tamamen düşeni kıran hareketler de yok aslında. Şöyle bir güncelleme geçer miyiz? Bakalım. Tepe ve dip şeklinde. En son tepe, en son dip şeklinde. Edata'da görünüş bu şekilde. Birazcık hoş olmayan bir görünüş bana kalırsa ama buradaki tutunmasıyla birlikte oluşturacağı bir yapı kendini tekrardan yukarı yönlü gideceğim diyerek bizlere gösterebilir. Selva Gıda vardı. Gıdalarda şu an için ufak tefek hareketler söz konusu. Selva da bunlara katıldı ve beklediğimiz birkaç bölgeden yukarı doğru ufak ufak gitmeye başladı. Şu an için sert gidişleri yok. Tamamen bir yükseliş için bizim bu bölgeleri tamamen geçmemiz lazım. Özellikle 15 TL'nin üstüne çıkmamız şart. DCTR sert hareketlerle aşağıya doğru gelmekte. Gayet normal eski günlerdeki gibi tavan tavan gitti. Tavanını bozdu. Tavan tavan değil de eksi 5, eksi 3, eksi 8 şeklinde aşağıya doğru geliyor. Zaten fiyatı 15 lira. Muhtemelen bir yerde tutacaklardır diye düşünmekteyim. O da 17 küsuratlı rakamlar olarak bekliyorum ben. 17 TL gibi bir rakamlar olarak bekliyorum. Oraya kadar da ucuzlatmama ihtimalleri söz konusu. Psikolojik sınırda zaten 20 TL söz konusu olacak şekilde inceleyebiliriz bunu, bu hissemizi de.
Burada MIA Teknoloji'ye bakmak istiyorum. Aslında bir de Kontrolmatik, SDTR bu hisselerde de aşağıya doğru kırılımlar var aslında. Yani bunları göz ardı etmemek lazım. SDTR'de aslında güzel bir yükseliş hareketi başlamıştı. Bu bölgeye göre düşeni kırdığı bölgeden test etmeye gelirse düşeni test etmek için bile 220 TL'lere çekilme ihtimali söz konusu. Bu bölgede tutunup bir an önce kendini 350 TL'li bölgelere atması gerektiğini düşünüyorum. Kopol'de ise sermaye kararından önce bir yükseliş, karardan sonra bir düşüş söz konusu oldu. Kopol'de de bu bölgelerde tutunma ve yakın zamanlarda muhtemelen bir bölünme gerçekleşecek diye düşünüyorum. Ama bu bölgenin artık altına salmaması lazım. Aynı hareketleri yapıyor yukarı aşağı şeklinde aynı bölgelerde. Bunlara dikkat etmek çok gerekiyor. Aslında bir de gayrimenkul olarak Sego'yu inceliyorduk arkadaşlar. Biz Sego şu an bence güzel bir seviyeye geldi. Bu bölgede stoplu şekilde ufak tefek Sego'yu kısa vade için değerlendirmek mantıklı olabilir gibime geliyor. Özellikle 4 liradan 4.75 aralığını kullanarak mesela. Tabi yatırım tavsiyesi değildir, böyle yapmak birazcık daha risklidir. Bunu hepimiz biliyoruz. Videomuzu da Alfas'ta kapatalım. Alfas'ta ufak tefek sert hareketler gördük. Nokta atışı bölgelerden dönüşünü beklediğimiz hisselerden bir tanesi olmuştu. Aslında enerji sektörü de kapatmak istemiyorum. Enerji sektörü bu süreçte birazcık can çekiştiriyor. Hatta biraz fazla can çekiştiriyor. Daha böyle potansiyelli ve kazanç sunmuş ve sunmaya müsait şirketlerden önce Kontrolmatik'i de incelemedik. Kontrolmatik'te videomuzun sonuna gelelim. Kontrolmatik'te şöyle bir bölge işaretlemişiz. 32.48 demişiz. Tabi bölünmeler oldu. Sert yükselişler oldu. İnişler çıkışlar devam ediyor. Kontrolmatik'te muhtemelen biz bu seviyeleri bekleriz. En kötü ihtimalle 35 TL bölgesi olabilir. Söz konusu olabilir. Hatta burada 41 TL de var. 41 TL ile şöyle işaretlemek lazım. Bu şekilde gösteriyorum sizlere. 41 TL'de 1, 2, 3, 4 bu bölgeler birazcık bunun için alengirli bölgeler. Buraları takip etmekte fayda var. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi asla unutmayın. Açıklamalar kısmından Telegram hesabımıza gelebilirsiniz. Sizlerle birlikte büyüyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, esenlikler dilerim.